Bir, kimliğimizi hiçbir koşulda açık etmiyoruz. Tavukçu ailesi olmayı karakterimize sindiriyoruz. Kafamıza göre risk almıyoruz. Haybeye kahramanlık. Gel bana vur! Gel! Yapmıyoruz.
Ay sen bizim isteklerimizi yap da gerisi bizi ırgalamaz.
Irgalamaz olur mu Menekşe Hanım ya?
Menekşe kafi canım, samimiyete gerek yok.
Sana demedim, sana demedim. Evet, dağılmayalım. Bu sefer hataya yer yok mu canım?
Komiserim, her şey bu adamları suçüstü yakalamanızla bitecek.
Lan oğlum diye getirdiğin adam cepçi, cepçi. Evin hanımı diye de bari pavyondan birisini getir olsun bitsin.
Siz Menekşe ablayı tanıyor musunuz ya?
Yapma. Vallahi ya. Oğlum oğlum lan saçmalamayın lan.
Biri bana burada ne olduğunu anlatabilir mi?
Bütün ekip toplanmışız burada. Gizli bir görevin ortasındayız.
Komiserim mekanizma takıldı galiba ya.
Gözünüz üzerlerinde olsun.
Vallahi giderim öterim restoranın sahibine. Bunlar aile değil derim.
Kız eğer ispiyonlarsa ben sıçarım yani.
Alo. Ya Memduh'cum vallahi kusura bakma şimdi gece gece rahatsız ediyoruz da. Ya senin şu hanımla çocukları diyorum bir iki haftalığına ödünç verebilir misin? Çok acil bir operasyonda kullanacaktık ya. Alo. Memduh.
Ya bu süs biberi nerede ya?
Cesur tavuk. Tavuğun tadı hiçbir zaman böyle güzel olmadı.
Bana böyle tavukçu lazım.
Yok efendim, yerimiz yok. Fullüz.
Senin sosun yüzünden bu tavukçu tuttu. Ulan polislik yapamıyorum ben burada. Servis yapmaktan.
Mevzu nasıl bana geldi ya?
O şerefsizlerin işini bitireceksen tam bitir komiser. Biz her zaman yanındayız evelallah.
Gebersin hepsini! Ailecilik mi oynuyoruz burada? İyice kaptırdınız kendinizi ha. Göreve odaklanın.
Komiserim. Komiserim. Komiserim.
He?
Başlıyoruz hadi.
Tamam başlıyoruz hadi.